Reis ailesi, yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün hesap inceleme serimizin on birinci bölümünü çekiyorum reislerim. Efsane bir hesap var kardeşimin elinde. Enes kardeşimin hesabındayız bugün. Bayağı da güzel bir tanıtım olacağını düşünüyorum. Merak edenler için iyi seyirler diliyorum kardeşlerim. Dediğimde öncelikle şöyle profilden başlayalım. Hatta profile geçmeden önce Y R D Rio kardeşimin nicki üç buçuk milyon Z P bulunuyor. Bayağı dolu dolu. Bu Z P hiçbir şeye yaramıyor yani bizim hesaplardaki gibi. otuz beş binde H P bulunuyor. Epeydir Hüseyin abinin dışında böyle bir H P puanı görmemiştik İlk incelediğimiz bölümde. Şöyle profil diyelim. doksan yedi level. yüzde on dokuz rankı var rekabetçi modundan. Battle Royale modu yüzde on beş. Güzel kalmış usta. Ölüm maçında da yüzde beşi vurmuş <laughs> kardeşimiz. Vallahi güzel. K D'si de bir yetmiş dört. iki yüz beş maç atmış. Bu da bir önceki bölümdeki Emir kardeşimiz gibi K D'yi sıfırlayıp daha da oturtmaya çalışıyor. Demek ki oyuncu sıralaması seksen dokuz, doksan yedi level, yani çok zor çıkılan bir levellerden birisi bu. seksen dokuzda ilk yüzdesin yani, bu mükemmel bir oran kardeşim. Vallahi bayağı da bir yatırım yapmışsındır belli yani bu hesaba. iki yüz beş maç atmış. Genelde sabotaj oynuyor ama bu K D'ye birazcık daha düşer zamanla. <clears throat> E-spor profilim var mı? Burada basalım hemen. Bu hesap bugün <laughs> bayağı yoracak gibi geliyor beni. Lisans onayı reddedildi yazıyor. E-spor profili yok. Olsun, sağlık olsun. Şöyle bir tane sunucuya gidelim, boy sunucuya. Sunucu otuza geçelim reislerim. Makinalıdan başlamak istiyorum. Normalde baktım her hesapta artı elli sınırsız oluyor. Söylemiştim. A U K üç artı yedi sınırsız reislerim. Desen zaten ben buradayım diyor. Bayağı güzel desenleri var kardeşimin. M dört yüz altmış sekiz artı yedi sınırsız. Emir kardeşimde de vardı bu desen. Bu da direkt kendini belli ediyor. Groza artı yedi sınırsız. M P T yetmiş altı artı yedi sınırsız. F N F A L Pro artı yedi sınırsız. Bak bunu da pek görememiştik. Mehmetçik Pro artı yedi sınırsız. A K kırk yedi artı yedi sınırsız. Fatih artı yedi sınırsız. Oha yani makinelerin hepsi sınırsız şu an. F N F A L artı yedi sınırsız. Scarlet artı yedi sınırsız. Tar yirmi bir artı yedi sınırsız. Daha var mı acaba? Oha! Oha! <laughs> FAMAS artı yedi sınırsız. M altı elverici artı yedi sınırsız. G otuz altı artı yedi sınırsız. Kardeşim burası hesap. Mehmetçik artı yedi sınırsız. X C R L artı yedi sınırsız. Kendi hesabımın dışında bunu görmemiştim. Adam tüm makineleri sınırsız çıkartmış gençler. Diğerleri bir yerden çıkmıyor biliyorsunuz. Buraya on üzerinden on puan vermekten başka bir şey düşmüyor bize. Maşallah diyelim. Şu ana kadar ki incelediğimiz diğer on bölümde ilk defa bu kadar makinalı sınırsız görüyorum. Nişancı diyelim. D S R bir artı yedi sınırsız. A W P artı yedi sınırsız. L on bir artı yedi sınırsız. Bu da desenden spoiler'ı veriyor. Kar doksan sekiz artı yedi sınırsız. Cheytac M iki yüz artı yedi sınırsız. Bora on iki artı yedi sınırsız. M P T yetmiş altı S artı yedi sınırsız. Burada nişancıları fulllediğini görüyoruz. Yine diğerleri bir yerden çıkmıyor kardeşlerim. Buraya da on üzerinden on puan <laughs> vermek Yine hakkaniyettir diye düşünüyorum. Vallahi bayağı mükemmel bir hesap. Hafif makinalılara bakalım. P doksan artı yedi sınırsız, M P X artı yedi sınırsız, Tommy Gun artı yedi sınırsız, U M P kırk beş artı yedi sınırsız, P P iki bin artı yedi sınırsız, Kriss Vector artı yedi sınırsız. Sanki bir tane eksik var. Şöyle aşağıdan anlarım ben onu. Yo, eksik yokmuş aslında. Buradan da tam puanla <laughs> uğurluyoruz seni kardeşim. Vallahi ne diyeyim, ağzım açık kaldı benim bu hesaba. Pompal'dan devam edelim reislerim. M dört Süper doksan artı yedi sınırsız. T R X artı yedi sınırsız. Pompallardan da yine fulllemiş. Buraya da on üzerinden on puan vermek düşüyor bize. Vallahi hala şaşkınlık içerisinde bakıyorum kardeşim hesabına. Silahlardan devam edelim. Tabanca diyelim. Deagle artı yedi sınırsız. Kardeşim desenleri full artı full herhalde. Bayağı güzel bir yatırım yapılmış bu hesaba belli. Kartları ben de sizin kadar merak ediyorum. Tam incelemedim gençler. M doksan üç artı yedi sınırsız. Bak bunda da var. Glock on sekiz artı yedi sınırsız. Mateba artı yedi sınırsız. Glock on yedi artı yedi sınırsız. Zigana artı yedi sınırsız. Tec dokuz artı yedi sınırsız. Bu nasıl hesap kardeşim? Zigana, Glock on yedi, Tec dokuz. Bunlar da pek yoktu diğer hesaplarda. Maşallah. Buradan da on üzerinden on vermek düşer bize. Bıçaklara gelelim. Karambit artı yedi sınırsız. Kelebek artı yedi sınırsız. Desenleri görüyorsunuz. Bunlara da bakacağız yine. Osman Tokadı sınırsız. Katana artı yedi sınırsız. Ustura artı yedi sınırsız. Gölge artı yedi sınırsız. Hançer artı yedi sınırsız. Kardeşim zaten bana demişti abi hakkını helal et, hesap seni çok yoracak dedi. Vallahi öldüm bittim şu an zaten. Huntsman artı yedi sınırsız. Cooker artı yedi sınırsız. Kardeşim sen ne yaptın böyle be? Balta artı yedi sınırsız. Makete art, artı basılmıyor buna. Bu da sınırsız. Vallahi hala şaşkınlık içindeyim ben de sizlerle beraber. Eminim ki de bu nasıl bir hesap diyorsunuz gençler. Gram abartısı yok. Diğer hesaplardan mükemmeldi. Ama bu çok başka. Benim hesabımdan da bayağı önde. Öyle söyleyeyim. İkili bomba artı yedi sınırsız. Yapışkan bomba artı yedi sınırsız. C beşi almış mı? Yok, C beşi hiç kullanmamış. Burada bile görünmüyor. Onu da ise alırdı bence. Bence gözünden kaçmıştır. Çünkü yapışkan bombayı bile almış adam. Bunu ilk defa sınırsız görüyorum açıkçası. Bence siz de ilk defa görüyorsunuz. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Artı yedi yazarken yükselt yazıyor. Bug'da mı kalmış bura? İlginç. Ekstralardan devam edelim. Eminim ki hepsi sınırsızdır diyecekken bir tane eksik görüyorum. iki yüz kırk gün burada hızlı canlanma yüzde elli. Bunda ise fuller zaten. Buraya da atlıyorum. Buradan da tam puan dokuz puan verelim buraya. Bir tane eksiği var çünkü. Ranklarında usta sprey almış. Elit sprey almış. Klan spreyi var. Aktif oynuyor demek ki. Astraios klanında bu arada. Buralarda geçiyorum reisleri. Materyallerde o açmamış bunlar da bizim gibi. Kasalarda bir destek kasası var. Şöyle sana bir otuz günlük çıkartayım ben buradan, seyret. Bir günlük Z P artırıcı. Destelerde yine Bizim gibi bayağı biriktirmiş, ellememiş. Karakterlere geldiğimde diyecekken bu ne kardeşim? Şahram sınırsız, El Patron sınırsız, Zeynep sınırsız, Robert sınırsız, Şahin Kılıç sınırsız, Alonso sınırsız, Şamil Dudaya sınırsız, Recep Arslan sınırsız, Edward Mort sınırsız, Rosa sınırsız, Azat sınırsız, Demir Eres sınırsız, Yunus Şanlı sınırsız, Larry sınırsız, David King sınırsız, Ivan sınırsız, <laughs> Eşref sınırsız, Elena sınırsız değil. üç tane sınırsız yok sadece karakterden. Çok vallahi şaşkınım ben şu an. Çok görmeyen gençler ilk defa böyle bir hesap görüyorum. Tekrardan bir maşallah diyelim bence. Vallahi helal olsun, ne diyeyim ya. Özelleştirmeye geldiğimde bizi çok güzel bir M dört A bir karşılıyor burada. Set yapmış kardeşimiz. iki bin on dokuz desen de yine M dört A bir'de nadir görünen bir desendir. Kartlarında yaklaşık bir on saniye falan bekledik. Oo, direkt dört tane eldiven karşıladı. dört tane ark eldiven süresiz var. Ne diyeyim abicim? Şahram Şams da var işlerinde bu arada. Ben direkt eşsizlerden başlamak istiyorum. Katana serisinden üç tane serisi bulunuyor. Sevgililer Günü on dokuz serisinden yine ana silahlarda fulllediğini görüyoruz. Kar doksan sekiz, M doksan üç R bu seti seviyor herkes. F N F Alpo'dan bir tane deseni var. Yine iki bin on dokuz desenini görüyorum. Herkesin ölüp bittiği, her incelemede söylediğimiz, gördüğümüz hesaplarda hatırlatıyorum bunu. Kadınlar Günü serisinden M P T yetmiş altı, M doksan üç R Kelebek, Kar doksan sekiz var. Gameplay eklerim büyük ihtimal bunun sonuna. M P X bundan dün gameplay atmıştık iki gün önce. Fatih, Colt A W P'de bulunuyor. Bu da temiz desendir. Z S L sezon dört desenlerinden yine Kar doksan sekiz Kelebek, M doksan üç R, A U K üç full set görüyoruz. Yine Z S L üç sezon desenlerinden Kar doksan sekiz, Karambit, M doksan üç R, A U K üç desenlerini yine full şekilde görüyoruz reislerim. Yine Kadınlar Günü diğer serisinden <laughs> M doksan üç R, Karambit, A U K üç, A W P yine fulllerim, fulllemiş burada. Sevgililer Günü desenleri de full. iki bin on dokuz desenleri de full neredeyse. Ne diyeyim kardeşim? Çok başarılı bir hesap. World Cup yine zor bulunan desenlerden iki bin on sekizde görev kartlarından veriliyordu. Bor on ikide var, Chris Vector'da var, A U K A üçte var. A U K'da mükemmel duruyor bu arada. Bunu çok seviyorum ben de. Deagle'da var. Bu bende de var zaten. Chris'te de var. Burada da yine bence maşallah var. A U K A üçte Izako şampiyon deseni var. iki bin on sekiz deseni var. Vallahi müthiş. Yine Çeytak'ta Izako desen iki bin on sekiz var. Bu Izako'ları bu hesabın dışında iki tane hesapta görmüştük. Ama bu da mükemmel bence. Şanlı Türkiye desen bitti yazıyor ama burada görünüyor. Bu da ilginçmiş. E-spor desenlerden iki bin on yedi Deagle var. Yine M dört yüz altmış sekiz, e, deseni bulunuyor. Ne diyeyim gençler? Yorum sizindir. Ben bir gameplay bulacağım. Enes kardeşim bize güvenip verdiği için çok teşekkür ederim bu arada. Cidden bak diğer hesaplar da güzel. Yine söylüyorum bayağı güzel. Ama bu başka güzel, öyle söylüyorum. Belki Yine diyorum oyun eski sistemine dönerse bu kartları ben de kesinlikle satın alırım. Belli bir setlerinden. Maşallah diyeyim kardeşim ya. Güle güle kullan. Hakkında verirsin bu hesabın herhalde. Ben hemen maç bakıp geliyorum gençler. Reislerim yine gemi map'inde maç buldum. Yemin billah başka odalarda ölüm maçı falan bulunmuyor ya da bana denk gelmiyor. Dün de son maçta özellikle Çanakkale'yi seçmiştim farklı olsun diye. Bugün yine gemideyiz mecbur. Önce M P T yetmiş altı Kadınlar Günü desen oynamak istiyorum. Bunu birçok kişi bayağı seviyor. Eğimim yok. Göstermek amaçlı giriyorum bu arada. Şöyle ilerleyelim abi. Her öldüğümde silahımı değiştireceğim. Bu uzun bir video olacak büyük ihtimalle. Şöyle devam edelim. Cidden şu an eğim çok kötü gençler. Böyle ikili combo yaptık. Tabancamız da aynı şekilde yine Kadınlar Günü desen iki set yaptım böyle bilerek. Baksana onları benim vurmam lazım normalde. Oy, dörtlü combo yaptık reislerim. Enes kardeşim hesabını güle güle kullan. Cidden düştüm hesabına yani. Bunu atlattık abi. Avuk çekelim bir tur. Izako desen. Oo, bu da çok tatlı duruyor ya. Vallahi bak. Ama biraz da World Cup'ı andırıyor sanki. Oh, güzel headshot attık. Şöyle ikili combo. Lan oğlum be. Danaya girer gibi girdik orada. Hızlı canlanma da koymamışız. Buradan devam edelim reislerim. Sizce en iyi desen hangisi? Sniper'da döneceğim bu arada. Of. Bu desenler adamı gaza getiriyor abi. Lan adam yanında lan. Heh. Şöyle şarjör değiştirelim. Buraya tabanca ne koymuşuz? Yine Kadınlar Günü var. Yine headshot dedik. Şuradan A W P dondan çekelim bakayım bir de. Dediğim gibi tamamen göstermek amaçlı oynuyorum reislerim. Ciddiye alsak işin rengi değişir. Şöyle bir kilimizi aldık. Aşağıda. Oh! Reis de gaza geliyor zoom shotlarla. Aha. Lan! <laughs> Nasıl zoom atamadım ben orada ya? Heh. Şöyle üçlü combo. Şöyle dört. Vallahi reis gaza geldi ha. Vur kanka onu. Şöyle beşli combo. yüz elli öldürme çok yorar bizi. Kankam blok atmayın be. Şöyle kilimizi aldık. Güzel. Arkadan biri atıyor.
Oo, Seko Reis'e bak. O da gelene geçeni indirdi. Aha, tam arkalık adamlar. Sürpriz. Sürpriz kanka. O bombaya kilim var. Atamadık ki. Olsun. Ho ho. Gaza gelen reis görüyoruz. Bak bak. Lan oğlum nasıl vuramam ya. Şarjör bitmiş anasını satayım. Burada da biri var. Oy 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 oy. Sakin reis. Lan nasıl vuramadım ben onu? Heh. Böyle dörtlü kombomu da yaparım. Beşli kombomu da yaparım. Arkamı da yerim kardeşim. Bak bu adam full arkalıyor he. Ona da bir headshot'ım vardı da kötü gittik orada. otuz üçe on dört. Ulan ben World Cup'ı da koymuştum aslında buraya sit olarak. World Cup'ı iptal etmiş. Stile geri dönmüş be. Yine vuramadık. <clears throat> otuz beşe on beş artı yirmi temiz abicim. Yine yemin olsun ilk elim ha. <laughs> Adam aşağı uçtu. Ah. Headshot makinesi reis. Aha burada birileri var. Headshot makinesi devam. Vallahi reisler kırk bire on beş hakkında vererek oynadık. Ben hesaba düştüm abi. Ardışın hesaba girdiğimde de böyle hissetmiştim. Diğerlerinde de. Yani şeyden, karttan kasıtlarım. Yoksa artıda herkes de var sınırsız falan. Onda herkese saygımız var reislerim. Yorum sizindir. Yargıda dağıttığımızı düşünüyorum açıkçası. Gaza geldim de tam geliyorum he. Vallahi artı yirmi altı K dedi baba abinden olsun kardeşim. Tekrardan bize güvenip verdiği için teşekkür ederim Enes kardeşim. Güle güle kullan. Diğer kardeşlerime inşallah diğer bölümler alacağım reislerim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın Baho Reis ailesi.